Balık mı tuttu?
Evet, ilk turnamızı meramızdan almış bulunmaktayız. Ufak olduğu için geri salınımını yapacağız.
Balık mı tuttun?
Evet babacığım.
Ana. Burada balık yarışması yapıyoruz.
Küçük balıkçımız geldi. Küçük balıkçımızla beraber balığımızı yakaladık.
Tam da gözünden vurmuşsun ha neredeyse.
Evet. Şimdi geri tutar mısın?
Ana.
Geri salacağız. Ufak olduğu için.
Ana.
Bir dakika, korkmana gerek yok. Şöyle kamerayı bana doğru tutar mısın babacığım? Ama kamerayı kapatıyorsun elinle. Elinle kapatmadan. Heh. Babacığım düz tut. Düz. Düz tut.
Şu an balıkçımız balığı geri salacak.
Evet. Zarar vermeden.
Anam. Babam. Babam.
Hoppa. Zarar vermeden küçük olduğu için doğaya geri veriyoruz. Değil mi babacığım?
Evet. Hızlı ol da ölmesin.
Yok babacığım, hemen ölmez. Sadece iğneyi düzgün çıkarmamız lazım.
Yoksa ölür mü?
Tabii zarar verdiğimiz için öyledir.
Hadi çıksın.
İki iğne birden güzel girmiş. Kaan'cığım kapat videoyu.